Kız, küçük kız söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız söyle neredeydin? Dün sabah bekledik.
Sizlerle bugün hızlıca bir şey paylaşmak istiyorum. Selin Beauty ürünlerini ben bu yaz kullandım. Çok da memnun kaldım. Özellikle bu B B kreminden. Bakın ben M A C'ten fondöteninden vazgeçmeyen bir insandım ama e, kullandığım e, güzel bir B B kremdi. E, M A C kadar e, başarılı buldum. Bir de güneş koruyuculuk oranları bile daha fazla. Bakın bunda on beş, bunda ise e, yirmi beş ve cildiniz nefes alıyor. Bu terakotası e, güzeldi, başarılıydı. Madelap'i artık zaten herkes biliyor diye e, biliyorum.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Akut'tan geldiler kız, şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah, amin.
İkinci başkana çevireyim mi kamerayı? Meriç Hanım, Meriç Hanım, ikinci başkanımız Akut.
Merhaba.
Efendim, e, Kasım ayı boyunca biliyorsunuz V-Lab ve Selin Beauty olarak e, alışverişlerin bir kısmı Akut'a bağışlanacak. Aralığın ilk haftası görüşüyoruz. İnşallah şahane bir şekilde. Çok sağ olun Meriç Hanım, bu geldiniz, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Asıl biz teşekkür ederiz bu ince düşüncenizden dolayı.
Ne, ne demek ya, siz nerede iyi ki varsınız.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
E, üye falan mı olsam, ne yapsam o kitap, böyle gönüllü bir şey mi yapsak acaba? Olmaz mı? Güzel olmaz mı?
Başımızın üstünde yeriniz var Selin Hanım, ne demek?
Ay çok teşekkür ediyorum. Neden olmasın?
Siz zaten bizim fahri üyemiz sayılırsınız artık.
Ah teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Öyle yani story atayım dedim. Geldiklerini size göstereyim istedim. Kocaman öpüyorum.
Ben size bir ürün söyleyeceğim. Bu ürünü tabii şöyle güzel ambalajından dışarı çıkardım. Vücut peelingi inanılmaz kokuyor. Yani size o kadar söyleyeyim. Yeme garantisi.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Kadın yapmış yani. Olay kokuyor. Ee, çilek gibi, böğürtlen gibi kokuyor. Yani insanın yesi geliyor. Şahane. O yüzden kızlardan temin edebilirsiniz. Bayisi.
Şu anda bunlar. Bana Madelap'i sorup duruyorsunuz. Madelap gerçekten iyi mi? İşte tavsiye eder misiniz diye. Evet, bu reklam değil zaten, bu paylaşımlarım benim. Ee, ben üçüncüyü alıyorum. Gerçekten çok güzel. Akşam sürüyorum, sabah
Bugün bana diyorlar ki hanımlar, Selin'cim Trendyol'da Madelep indirimde niye paylaşmıyorsun? Dedim ki ürün başarılı, hücre yenileyici. Dedim insanlar dedim paylaşıyor, insanlar dedim birbirine söylüyor. Trendyol'da indirim varmış, Madelep otuz sekiz T L'ymiş. Ben dedim biliyorum, haberim var satılıp satılmadığını görüyorum. Bir kere en çok satanlardı Trendyol'da. Tüm markalar, yani beyaz eşya da dahil, kıyafet de dahil. Yine en çok satan Madelep yani yorumlarda da gördüğümüz gibi. Aya, en kötü ayağının altına sür, üstüne çorap giy görürsün, sinek ısırsın sür, bir yere takarsın, kabuk bağlarsın sür. Hemen hızlı iyileştiriyor. Çünkü Madelep'in içi hücre yenileyici var, Centella asiatica var. O yüzden insanlar makyajının altına bile kullanabiliyorlar. Ben özellikle kullanıyorum. E, dedim, fenomenler paylaşıyor dedim. Hani influencer herkes dedim paylaşıyor. Herkes birbirine söyledi. Olur mu dediler, sen de link koy. Dedim koyayım, tamam, okey. Link koydum efendim. İyi günlerde kullanın. Ben de Trendyol linkini koydum Madelep'in. Öptüm kocaman.
Çalıştım, kazandım. Çalıştım yavrularım. Çalıştım, kazandım. Çalıştım.
Bakın benim aşklarım içinde yüzüyor. Ee, daha önce benden görüp kolajen alanlar varsa biliyorsunuz kolajensiz bir hayat asla düşünülemez. Böyle hem bunu içmiş oluyorsunuz gece yatmadan önce. Kolajen hala nedir bilmiyorsanız gerçekten küserim. Eğer daha önceden aldıysanız e, hemen alın, stoğunuzu yapın, nasıl olsa bitecek. E, şu an bayağı bir indirimde, biliyorsunuz indirimler var. Paylaşmak istedim. Ben her akşam içerim, yatarım. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay. Allah rahatlık versin.